Bir pazar günüydü. Aylardan Haziran. Bir gülün aşkıydı. Bir gülün bakışıydı. Sınav çıkışında bir kelebekti gördüğüm. İçimi aydınlatan, ruhumu ısıtan. Harikaydı. Rengarenkti tepeden tırnağa. Tanıdık bir simayı andırdı bana. Tanıdık bir simaydı. İzler bırakan hayatımda. Pırpır eden kanatları, hayata tutunan yüreğimin çırpınışları gibiydi. Her kanat çırpışta yüreğime dokunur, doldurur gibiydi. Sever gibiydi Eftelya. Tıpkı sevildiği gibi. Tanıdık bir simaydı Eftelya. Yaklaştım yanına. Harikaydı renkleri. Harikaydı gözleri. Nazenindi elleri. Her zamanki gibi. Cennetten çıkmış melek misali. Yüreğime izler bırakandı o. Bırakıp gidendi yine o. Hatta seslendim ona. Eftelya. O tanıdık simanın ismiyle. Duydu yüreğimin sesini. Hissettim sol yanımda. Göz göze geldik o anda. Eftelya, bitmeyen masalım. Eftelya, bitmeyen rüyam. Ürkek ve çekingen tavrıyla daireler çizdi etrafımda. O döndü, ben döndüm. O güldü, ben öldüm. Döndürdü yine başımı. Alıp gitti bendeki beni. İlk günkü gibi o tanıdık sima, Eftelya.
Renklerin akışına takıldım kaldım. Masaldı belki, uyanamadım. Uyansam da ne fark ederdi ki? Bir kere kandım. Bir kere yandım. Gözlerinin yeşiliydi bir aklımda kalan. Ön yargılarıydı beni en çok yaralayan. Bir gülün aşkıydı. Bir gülün bakışıydı yüreğimi sızlatan. Acelesi vardı belki. Ardından gittim, koştum. Ama nafile. Yetişemedim. Çekip gitti Eftelya. Ömrümün kıyısından çekip gitti. Gönlümün kıyısından çekip gitti. Kim bilir ömrünün kaçıncı sayılı son dakikasıydı yaşadığı. Çekip gitti Eftelya. Ömrümün kıyısından, gönlümün kıyısından çekip gitti Eftelya. Hüzünlü bir sevda bırakarak ardında çekip gitti. Hüzünlü bir sevda bırakarak ardına bakmadan çekip gitti Eftelya. Hüzünlü bir sevda bırakarak ardına bile bakmadan çekip gitti Eftelya.